Bazı rakamlar geldikten sonra artık Ocak ayında da milyonlarca memur, emekli, asgari ücretli, özel sektör çalışanı, çalışmayanı, her biri <laughs> doğru başlıkları saydım mı? Maaş zamlarının belli olmasının yanı sıra pek çok işte ödeme ücrette de değişim yaşayacak.
Doğru.
Tazminat hakkı var çalışanların. Kıdem tazminatı da yine değişecek başlıklar arasında mı?
Doğru.
Neden?
Şimdi her Ocak ve Temmuz'da kıdem tazminatı da değişiyor.
Nasıl?
Onun bir tavanı var. O tavan değişiyor. Memura yapılan zam oranında değişiyor. Senin söylediğin gibi Ocak ayı herkesin gelirinin artacağı bir ay olacak. İşte biz 4 aylık enflasyonu karşıladık biliyorsun, 10.25 çıktı. Şimdi 2 ay daha gelecek. 6 aylık enflasyon belli olacak. Dolayısıyla hem emeklilerin hem de memurların Ocak'ta alacakları artışlar aşağı yukarı kesinleşmiş olacak ama şimdi gelen tahminlere baktığın zaman işte %28,5'luk bir orta vadeli program var. Yine Merkez Bankası'nın anketleri var. Dolayısıyla 28-30 aralığında bir yıl sonu enflasyonu bekliyoruz. Bu durumda da SSK Bağkur emeklisi 13-14, memur emeklisi de 19-20 bandında bir artış alacak gibi görünüyor.
Alacak.
Şimdi bu 19-20 bandındaki artış aslında kıdem tazminatı tavanını da arttırıyor. Her Temmuz ve Ocak'ta memura yapılan artış kadar kıdem tazminatı tavanı belirleniyor. Şu anda 53.919 lira.
Hı hı.
Yani şu anda bir yıllık kıdem tazminatının en yüksek rakamı 53.919 lira. İşte %20 diyelim ki bir artış olursa da bu 64.000 lirayı geçmiş olacak. Dolayısıyla Ocak'tan sonra alınacak kıdem tazminatları daha da yükselecek. İkincisi, asgari ücret artacak Ocak'tan sonra. Asgari ücretin artışıyla birlikte en düşük kıdem tazminatı da artmış olacak.
Hı.
Şimdi şu anda asgari ücret, brüt asgari ücret 26.005 lira. Dolayısıyla şu anda ayrılan bir asgari ücrette her yıl için 26.005 lira alırken Ocak'ta atıyorum işte %30 diyelim arttı. Bu sefer de 30 bin lira ve 33 bin lira civarında bir para yapıyor %30 artarsa. 33 bin lira üzerinden kıdem tazminatı hesaplanacak.
Ocak ayına kadar çalışıp ocağı bitirip Şubat'ta mı ayrılma öyle bir
Ocağın birinden itibaren geçerli oluyor biliyorsun yeni asgari ücret.
yani
Dolayısıyla Ocak 1'den itibaren işten ayrılan birisi yeni asgari ücrete göre kıdem tazminatı ve yeni kıdem tazminatı tavanına göre hesaplanacak. Şu anda ayrılan da şu anki asgari ücretten. Dolayısıyla Ocak ayı hem maaşları arttıracak hem de kıdem tazminatı tavanıyla birlikte alınacak en düşük kıdem tazminatını da arttıracak.
hı hı.
Bu arada sen yayın arasında bir şey sormuştun. Kıdem tazminatı hesaplanırken neye bakılıyor diye ya da nasıl ödeniyor diye.
Hı hı. Hı hı.
İşte İş Kanunu yani 1475 sayılı İş Kanunu'nun 14. maddesi hala geçerli, kıdem tazminatını tarif ediyor. Orada son brüt ücret üzerinden ödenir diyor. Ama bizim giydirilmiş brüt ücret dediğimiz bir hesaplama yöntemi de var. Eğer yıl içinde size düzenli olarak ve nakit olarak ödenen bir para varsa, işte atıyorum mesela veznedarlara kasa tazminatı ödeniyor ya da her bayram ikramiye veriliyor ya da her ay size bir giyecek parası veriliyor, yemek parası veriliyor, yol parası veriliyor nakit olarak ama düzenli olarak. Mesela sen bu ay çok iyi çalıştın, bir prim verildi. Gelecek ay iyi çalışmadın, prim verilmedi. Bu düzenli olmadığı için bunlar sayılmıyor. Ama düzenli olarak ödenen bütün paralar brüt ücrete ekleniyor ve kıdem tazminatında hesaplamaya giriyor.
Bu önemliymiş.
Yani atıyorum senin maaşın, işte brüt maaşın 30 bin lira, sana her ayda 1000 lira yemek parası ödeniyor nakit olarak ya da düzenli olarak.
Evet. Düzenli olarak.
Senin artık kıdem tazminatına esas ücretin 31 bin lira olarak hesaplanıyor. Dolayısıyla bu kıdem tazminatını arttırıcı bir etki yapıyor.
Ya ama şunu anlamadım şimdi, mesela birçok çalışana yemek parası ödeniyorsa nakit olarak derken hesabına mı yatırılması gerekiyor diyorsunuz?
Evet, para olarak ödenecek, nakit olarak ödenecek.
Ha, diğer türlü değil.
Evet. Yani nakit, evet, nakit ve düzenli olarak ödenen paralar.
Bunu soracaklardır çünkü.
Ya da her Ramazan'da mesela bir para ödeniyor.
Evet.
Atıyorum her Ramazan'da 10 bin lira veriliyor. Ramazan yardım olarak. Bu 10 bin 12'ye bölünüyor. Her aylık brüt ücretine ekleniyor. Ya da iki bayramda veriliyor. Bu sefer ikisi toplanıp 12'ye bölünüyor. Dolayısıyla hani bu giydirilmiş ücret kıdem tazminatını esas ücreti yukarıya çekiyor. Dolayısıyla kıdem tazminatını arttırıyor. Bir şey daha ekleyeyim. Çok sorulduğu için söylüyorum. Kıdem tazminatını almanın bir süresi yok. İşten ayrıldığınız zaman ödenecek. Tek seferde ödeniyor. Taksit senin isteğin olmazsa taksitle ödenmiyor. Ve kıdem tazminatından damga vergisi hariç kesinti yapılamıyor. Başka hiçbir kesinti yapılamıyor. İşte haciz, maciz vesaire kesinti yapılamıyor.
Yapılamıyor.
Sadece damga vergisi kesilebiliyor. O da binde 7,59.
Peki. Eksik bıraktığımız bir şey yok.
Yani aklına gelen bir şey varsa tazminatla ilgili sorarız ama bu tazminatı yine konuşalım çünkü çok sorulan bir soru.
O zaman bunu biraz genişletelim mi sonra?
Çünkü evet, çünkü nasıl hesaplanıyor istersen örnek hesaplarla da yaparız yarın.
Yapalım. Çünkü her çalışanı ilgilendiriyor bu.
Çünkü şöyle, biz Türkiye'deki en büyük sorunlardan, yani iş mahkemelerindeki en büyük davalardan birincisi kıdem tazminatı, ikincisi de işe geri dönüş davası.
Kıdem tazminatı.
Dolayısıyla hani biz sanki herkes tazminatını alıyormuş gibi hissediyoruz ama öyle değil.
Evet. Bir de sanki herkes hakkını biliyormuş gibi de konuşuyoruz.
Evet, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz yani. Birçoğumuz bilmiyoruz.
Biz bir fon gelmesi gündemdeydi ama taraflar anlaşamadı. Yani kıdem tazminatı fonu gelirse bu işçi işveren arasındaki bu sorun da ortadan kalkar.
Peki.
Evet, haklarımızı çok bilmiyoruz. Ben Milli Eğitim Bakanımıza bir çağrı yapmıştım. Bir kere daha yapayım.
Çok mantıklıydı.
Lütfen liselerde ya da ortaokullarda haftada bir saat sosyal güvenlik dersi olsun.
Kesinlikle. Seçmeli olsa bile olur yani.
Seçmeli bile olsa olabilir.
Evet.
Evet.